Evet. Evet arkadaşlar, bugün evimizin çatısında kiremit kenarlarında olan açıklıklar tamir yapacağız. Buralardan içeriye su alıyor. Normalde bunlar sıvayla tamir ediliyor. Şimdi bu sıvalar dökülmüş. Biz de temizlik yapıp şöyle göstereyim. Çatıdayız. Gerekli malzemelerimiz, çok bir şey lazım değil. Weber'in ince sıvı harcını aldım. Hazır yirmi beş kiloluk torbalarda satılıyor. Hırdavatçılarda, inşaat malzemesi satanlar var. Bir mala ve bir de spatula. Önce temizlikle başlıyoruz. Önemli olan temizliği düzgün yapmak. Temizlik aşamasından sonra parça parça yavaş yavaş böyle bu şekilde sona kadar gideceğiz. Bu geç kuruyor bu. Sıva, bu Weber'in sıvı harcı hem geç kuruyor, yani rahat çalışıyorsun, hem de sarkma yapmıyor, yani yaptığın yerden aşağı kaymadığı için, yani bizim gibi amatörler için uygulaması kolay.